Evet çocuklar, tekrardan hepinize merhaba. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ee, bildiğiniz gibi Code nokta org'dan devam ediyoruz. Son dersimizde de yine Code nokta org'la tamamlayacağız. Code nokta org'daki ikinci kursu da tamamlamış olacağız aslına bakarsanız. Sınıf kodunu unutanlar için kısaca bir göstermek istiyorum. bir C, bir B. Siz tabi buraları durdurup ya da yavaşlatıp daha net bakabilirsiniz. Şu şekilde hepsini göstermiş olalım ve kurs kataloğumuza girelim. Az önce de söylediğim gibi ikinci kurstaydık. Birinci ve ikinci kursun bu dersle birlikte tamamını çekmiş olduk böylelikle. Buraları yaptık. Fakat yüklenmedi henüz onun hepsi. Zaten on dokuzuncu dersimize geldik ve son dersimiz. Bu derste on üç tane etkinlik var. bire tıklıyorum ve bakıyorum. Bir yapılmış ama sileceğim ben onları hemen. Bir kez çalıştırıp ne yaptığını görmek istiyorum. Evet, gördüm. Ve bundan üç tane çizmem gerekiyor. O yüzden ben başına bir tane döngü ekliyorum. Ve üç kere tekrarla dediğimde zaten üçgeni kendisi çizmişti. Ben sadece üç kere tekrarlat dedim. Ve bir de fark ederseniz üçgeni çizdikten sonra sağa yüz yirmi derece dönü de yine kendisi eklemiş. Devam edelim. Zaten dersimizin adı da iç içe döngüler. Demek ki burada bol bol iç içe döngüler kullanacağız. Şimdi yine renk ayarla üç kere ne yapacakmış? yüz gidip yüz yirmi dönecekmiş. Ve sonrasında sağa altmış derece dön var. Şimdi ben yine bunu bir çalıştırıp ne yaptığını görmek istiyorum. Bir üçgen yapıyor. Ve ekranımda mesela ben ilk orada üçgenler olduğunu görmedim. Buralarda da üçgenler varmış. Çok açık renkli olduğu için ve benim ekranımın parlaklığıyla alakalı. Sizlerde de gözükmeyebilir. Dikkatli bakarsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane üçgen olduğunu görüyorum. O zaman ben yine başına döngü ekleyip altı kere tekrarla desem ve bunu da içerisine koysam herhalde hepsini çizecek. Her seferinde bir üçgeni çizdikten sonra ne yapıyor? yüz yirmi derecede sağa dönüp, pardon altmış derece sağa dönüyor ve böylelikle çizmiş oluyor. Gerek yok. Evet, üçüncü etkinliğimize geçtik. Bu motifi çizmek için üçgeni on iki kez döndürmen gerekecek. Tamam, on iki kez döndürelim. Bir on iki diyelim. Daha yarısını okuduk ama bunu unutmayın. Her şekilden sonra kaç derece döndüreceğini anlamak için çemberin çevresini, çemberin çevresinin üç yüz altmış olduğunu biliyorduk. on ikiye bölmemizi istiyor bizden. Yani on iki kere tekrarlayacak fakat her tekrarlamadan sonra altmış derece otuz derece dönecek. Bu otuzu ben nereden buldum? Çemberin, yani üç yüz altmışı çemberin tamamını on iki kere çizeceği için on ikiye böldüm ve otuz çıktı. Çalıştıralım bakalım. Bu bizim kendi içerisinde zaten böyle bir etkinlik vardı. Bunu sizlerle daha önce çözmüştük. Bir kez daha tekrarlamış olduk. Devam edelim bakalım. Evet, dördüncü etkinliğimize geldik. Yine karşımızda farklı bir şekil var. Bunu e, çizdirmiş büyük ihtimalle bizden. Bir bakalım nere, ne kadarını çiziyor. Evet. Bir tanesini çiziyor ve bizden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane çizmemizi istiyor ve burada da on iki diye belirtmiş. Hemen ben döngümü alıyorum ve on iki kere tekrarla diyorum. Yine biz az önceki gibi üç yüz altmışı on ikiye bölerek, neden? on iki kere çiziyoruz çünkü on ikiye bölerek otuz buluyoruz ve her döndükten sonra, her dönüşünden sonra otuz derece bir sağa dön diyoruz ki çizmeyi bir sonraki paralel kenardan başlatsın. Şunu biraz hızlandıralım mı? Devam edelim bakalım. Evet, şimdi ise bir bina var karşımızda. Pencereler yirmi piksel uzunluğunda ve birbirinden yirmi piksel uzaklığındadır. Şimdi bakalım kaç tane olması gerekiyor. Şimdi öncelikle ben bir tane e, verdiği kodun bir tane kare çizdirdiğinin farkındayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ben bu kareden tamı tamına sekiz tane çizeceğim. sekiz kere tekrarla dedim. Peki ne yapmam gerekiyor? Bir de en son bittiğinde bir dakika, bir dakika, bir dakika. En son bittiğinde hangi yöne bakıyor oluyor? Evet, gördüm. Aşağıya doğru bakıyorken bitiyor. O zaman ben şöyle yapabilirim. Bunu sekiz kere tekrarlat. Ama her seferinde atla diyeceğim. kırk şu karenin bir kenarıydı. Pardon, yirmi. yirmi de burası, bu boşluk. Ben eğer her seferinde her bir kareyi çizdikten sonra kırk atla dersem bakalım ne oluyor? Evet, tam tahmin ettiğim gibi kırk kırk atlayarak apartmanı tamamlamış olduk.
Şimdi karşımızda bir dinozor var. Çok da tatlı gözüküyor bence. Bu dinozorun kuyruğu boyunca sekiz boynuzu vardır. Yani burada sekiz tane üçgen varmış. Her boynuz otuz piksel uzunluğunda. Üçgenleri sekiz kez döngüle ve her seferinde ileri atlamayı unutma. Bir tane çizelim. Evet, yine bir tane çizdiğimizde ne yapmış oluyor? Ee, bir üçgeni tamamlamış oluyor. Hangi yöne bakıyor? İleriye doğru bakıyor. Tamam, bu bilgi de bizim için önemli çünkü ben bu üçgenlerden sekiz tane çizilmesini istiyorum. Ve bitirdikten sonra ne yapmam gerekiyor benim? Atlamam gerekiyor ki bir sonraki üçgene geçelim. Her boynuzun uzunluğunun otuz piksel olduğunu bana zaten kendisi söylemişti. otuz piksel ileri atla deyip çalıştırdığımda biraz daha hızlandırabiliriz artık. Bir de şunu eklemek istiyorum. İsterseniz rengi de buradan ayarlayıp yeşil yapabilirsiniz. Böylelikle dinozorumuzun boynuzları da yeşil olmuş olur. Şimdi güneş çizmek için üçgeni on kez döngüle. Tamam. Buraya kadar okuduğumu bir yapalım. on kere döngüledik. Her üçgenden sonra hareket edip dönmen gerekecek. Ne kadar dönmen gerekir? Çemberin derecelerin, çemberdeki derecelerin sayısını şekli oluşturmak için gereken üçgen sayısına bölerek bul demiş. Çemberde, çember kaç dereceydi? Tamamından bahsediyorum. üç yüz altmıştı ve kaç tane üçgenim var benim burada? otuz altı. O zaman ben her seferinde otuz altı derece sağa dön dersem olacaktır sanırım. Bakın bu da yine önceki etkinliklerimizin içerisinde var. Sadece on dokuzuncu derste iç içe döngüleri ayrı bir şekilde ele almış ve tekrar ettirmek istemiş. Devam edelim bakalım sekizinci dersimizle. Şimdi çimenlerimiz var anladığım kadarıyla. Resmimize biraz çimen ekleyelim. Her tutan çimen birbirinden elli piksel uzaklığında. Biz öncelikle şunu bir bakalım. Bize vermiş olduğu kod ne çizdiriyor? Evet, bir tane çimen çizdiriyor. Ve bize ne demişti? Her çimen elli piksel uzaklığında. Ben elli piksel atlayı ekliyorum. Rengini de ayarlayalım mı? Güzel olsun. Yeşil. Ee, ve döngü ekleyeceğim. Kaç tane çimenim varmış benim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kere çimen çizip elli atlayacak şimdi. Çalıştıralım bakalım.
Çok güzel oldu değil mi? Güneşi kim çizdi? Biz. Çimenleri kim çizdi? Onları da biz çizdik. Harika. Devam edelim bakalım. dokuzuncu dersimize geçtik. Oo, çok güzel. Şimdi de çimenlerin üzerine bir çiçek çizmemizi istiyor. Çalıştıralım bakalım. Evet. Aslında biz bunun daha büyüğünü az önce çizdik. Ama tekrardan şimdi de çiçek olarak çizeceğiz. Şimdi, e, on iki tane olduğu için on iki kez tekrarlamamızı, tekrarlatmamızı istiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir de biz üç yüz altmışı on ikiye bulup ne bulmuştuk? otuz bulmuştuk. O yüzden burayı otuz üç oldu. otuz derece dön diyorum. Ve çalıştıralım bakalım. Çok güzel oldu. Devam edelim. Evet, kodu on iki kez döngüleyerek bu motifi tamamla demiş. Şimdi bir bakalım ben buradaki gri kodlarla ne çiziyorum? Peki on iki kez tekrarladığımda ne çizmiş olacağım? Bakalım. Rastgele çizimlerde size, e, böyle bol bol döngü kullanın, şu kadar derece dön ekleyin, bu kadar derece dön ekleyin diye bu yüzden söylüyordum. Bu bilinçli olmayarak bile çok farklı ilginç motifler çıkartabiliyorduk. Denemiştik zaten sınıfta da sizlerle, hatırlıyorsanız. Şimdi bir bakayım ben ne yapıyormuş. Bir tane daire çizdiriyormuş. Şimdi verilen kod bir tane daire çizdiriyor ve benim dört tane daireye ihtiyacım var. O yüzden öncelikle dört kere bunu tekrarla diyorum. Peki bizim kendi etrafımızda dönmemiz kaç dereceydi? üç yüz altmış. Peki ben bu üç yüz altmışı dokuz, dokuz diyorum. dörde bölersem kaç çıkar? doksan. O yüzden doksan derece sağa dön eklersem, her bir daireyi çizdikten sonra doksan derece dönerse bakalım oluyor mu? Döngünün içine de bakabilirsiniz. üç yüz altmışı her birini bir milim, bir piksel ilerleyip bir derece dönerek yapmış.
Evet, dairelerimizi tamamladık. on ikinci etkinliğimize geçtik şimdi. Şimdi ben ne görüyorum? Rastgele renk ayarlatmış. yüz seksen kez bir derece, bir piksel ilerle ve iki derece dön gibi bir kod var. Sonra on beş kere, on beş kere üç piksel ilerle, iki derece dön. Ben şimdi bunu çalıştırıp ne yaptığını görmek istiyorum. Bakalım isterseniz. Şimdi yine bana hazır bir kod vermiş. yüz seksen kere bana yine hazır bir kod vermiş. on ikinci etkinliğimiz. yüz seksen kere. Şimdi diyor ki yüz seksen kere bir piksel ilerle ve iki derece dön. Bunu yüz seksen kere yapacakmış. Bir de on beş kere üç piksel ilerle, iki derece dön. Öncelikle ben bu verdiği kodun ne çizdiğini görmek istiyorum. Peki bu ne yapıyor? Şu an tamamlatıyor. Ve benim bundan tamı tamına kaç tane yapmam gerekiyor? Saymanıza gerek yok. Yukarıda on iki demiş zaten. Tamam. Pardon. Ben bunu on iki kere tekrarlarsam bakalım ne oluyormuş. Çalıştıralım bakalım. En hızlı da olduğu halde yine de ne kadar yavaş ilerliyor, görüyor musunuz? Çünkü içerisinde çok böyle piksel piksel ilerliyor. Evet, bu kulelerimizi de tamamladık. on üçüncü yani son dersimize geldik. Burada da serbest oyun demiş. İç içe döngülerle havalı bir şeyler çiz. Burayı yapmayacağım çocuklar. İstediğinizi kendiniz çizebilirsiniz. Sadece neler var onları tekrar edeyim. Taşı atla, sağa dön, sola dön. Tekrarla. Bunları zaten biliyorsunuz. Rengi rastgele ya da buradan farklı bir renk ayarlayabilirsiniz. Ya da desen demiş. Şu şekilde. Bakın. Sadece şunu göstermek istiyorum.
Yani buradan çok farklı bir resimde çizebilirsiniz. Ya da bizim daha önceki etkinliklerde yaptığımız gibi motifler çıkartabilirsiniz ortaya. Tamamen sizin hayal dünyanıza kalmış bir şey. Ben bunu yaparsam birazcık hayal gücünüzden çalmış olabilirim. O yüzden yapmayacağım. Kendi istediğiniz etkinliği yapın ve bitişe tıklayıp isterseniz buradan, e, telefona gönder, projelere ekle ya da hani çıktığınız varsa çıktı alabilirsiniz. Yaptığınız son çalışma motifini de kaydedebilirsiniz. Bitişe tıkladığınızda kurs iki bitirmiş olacaksınız. Ben bu sertifikaları da daha önce sizlere dağıtmıştım ama yine de kurs iki için almak istiyorsanız yine dediğim gibi adınızı yazıp gönder dediğinizde sizin adınıza düzenlenmiş bir sertifika, e, ekrana geliyor. Çıktı almanı, almayı siz kendiniz yapmalısınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, uzaktan da olsa, zor da olsa bir dönemin sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Okula döneceğiniz günü sabırsızlıkla bekliyor olacağım.